Kiracı değilim ama kiracılar e, işler acısı. Çok kötü bir durum var. Türkiye'de e, on yedi milyon emekli var. Bunun dört milyonu araştırmalara göre kiracıdır ve vay haline. Dua ediyoruz duamız da kabul olunmayı. Olunsaydı Filistin kurtulurdu. Yani o kadar kötü bir durumdayız bugün şu anda. on altı bin lira maaş, bu ne ya? Bir milletvekili üç yüz milyon lira maaş. Bir vatandaş, o milletvekilini seçen vatandaş on altı bin lira. Ve ne diyorlar? Ya iyi gidiyor ya, şu anda bir problem yok, bir sıkıntı yok. Onlar için yok. Onlar giderler mecliste yetmiş beş lira bir tab üç, üç çeşit e, şey yiyorlar, etli yemek yiyorlar, bir sıkıntı yok. Ama burada bir yemek üç yüz lira, dört yüz lira. Ya inanın ki emekliler, ben şahsen öyle değilim çok şükür, ben, ben iyiyim. Şu anda emekliler kabız oldu. Tuvalete gidemiyor ya. on beş yirmi lira bir tuvalet. Ço tuvalet. Ayda altı yedi yüz milyon lira yapıyor ya. Maaşın üçte biri ya. Bu kadar da aşırılık yani. Ya ben Naim Talu'dan bu tarafa başbakanları tanıyorum ve izliyorum, takip ediyorum. Şu anki durum gibi hiç olmamıştır. Ecevit zamanında da kuyruk vardı ama alım gücü vardı insanlarda. E, kara borsa, mara borsa bir şeyler bulurduk ama para da var idi. Şimdi para ya nasıl oldu ya, aslanın e, midesini de şimdi midesini de geçti. Çok vahim bir durum var. Şu anda şu anda da yapılan araştırmalara göre efendim e, Kanal A diyor ki şu anda e, emeklilerin cebinde e, yüzde on bir şey zam. Ya insan utanır ya. O kanalı kapattım onu. Yüzde on bir ne yapıyor? iki milyon lira da yapmıyor. Peki milletvekili ne kadar zam alacak? Yüzde on bir için otuz üç milyon yap.